Genelde hep en sevilen karakterler gider ya. Bu beklediğim filmlerden biri. Bu neymiş? Su yolu, Avatar. Hastasıyım. Adamın kurguladığı evrene bak ya. Müthiş bir şey ya. Yuh.
I know one thing. Wherever we go, this family
Çok güzel ya.
is our fortress.
Ya Avatar'ın birinci filmi izlemeyen varsa oturun izleyin. Biraz uzun ama çok güzel. 3 saat miydi lan? 3,5 saat miydi? Thor'a baksana. Gidiyorum arkadaşlar. Ufak ufak gidiyorum. Hepsine bakacağım. Tom Cruise'un sınırı zorlayan en yeni... Aa bir dakika. Dublörsüz sahnesi. Bu muymuş? Arkadaşlar adam kullanmıyor kullanmıyor. Dublörü yok. Hatta Will Smith'in bir tane sahnesi var. Dublör kullanmıyor diye ona özeniyor. Sonra diyor ki ben Tom Cruise'dan daha iyi değilmişim diyor. Enteresan bir adam yani. Galiba. Thor, aşk ve gök gürültüsü. Ya oğlum bu Thor'u moru bir bozdular. Bir Marvel'a bir şey oldu ya.
Kids, get your popcorn out. Let me tell you the story of the space Viking, Thor Odinson. He was no ordinary man. He was a god. After saving planet Earth for the 500th time, Thor set off on a new journey. He got in shape. He went
Alamın. <laughs> 4 ay sonra ben. Yine kilo vermeliyim.
from dad bod to god bod. And after all that, he reclaimed his title as the one and only Thor.
Mjolnir.
Oh, spoke too soon.
Jane? The old ex-girlfriend.
Bu çizgi filme döndü filmler ya.
What's it been, like 3, 4 years?
8 years, 7 months and 6 days, give or take.
Am I sensing feelings?
<laughs> Well, you're right.
The only ones who gods care about is themselves.
Voldemort ne yapıyorsun burada?
So this is my vow.
Sikerim demiş, başka evrene gidiyorum ben.
All gods will die.
I just want to say that was very, very impressive what you did back there.
Bale mi o? Oy.
It's just my first bad guy.
You never forget your first.
You are not like the other gods I've killed. Because I have something worth fighting for.
Evet ya. Bir de kulağımızı yedim be. Ya şimdi laf ediyoruz da izlenmez mi? Çatır çatır izlenir yani. Ama
Let's see who you are. I take off your disguise.
değişik kafalar.
And flick.
Oba oğlum ne oluyor? Russell'lar masıllar.
I take off your disguise. And flick.
Oh.
You flicked too hard, damn it!
Should we help him? I mean, eventually. Great.
Evet. Mission Impossible. Mesela çok sarmayan. Oy, Last Samurai'ı da izleyesim geldi. Jack Reacher mıydı? Onlar da bak, Jack Reacher serilerini de izleyin.